Ben hemen Cemil Şahinöz e, hocama geçerek buradaki e, bir anlamda iki medeniyet arasındaki, yani Greko-Romen medeniyeti ile Kur'an medeniyeti arasındaki karşılaştırmada e, Bediüzzaman Said Nursi esasında bu medeniyetin de sahip olduğu mehasini kesireyi, birçok mehasini kesireyi de inkar etmediğini ifade ediyor. Lakin onlar değildir. Ne Nasraniyet malı ne Avrupa icadı. Hocam hoş geldiniz. Siz nasıl beş dakika içerisinde bunu nasıl bir e, bu bağlamda ilişkilendirmek istersiniz? Buyurun hocam.
Evet, teşekkürler. Allah razı olsun. Hoş bulduk tekrar. Selamünaleyküm cümleten. Ee, Üstad bu konuya e, Lemaat'ın e, e, önceki bölümlerinde de aslında değinmişti hatırlarsak.
Evet.
Yani bu medeniyetin güzelliklerini zaten inkar etme imkanı yok. Gerek, gerek teknoloji olsun, gerek bilimin ilerlemesi olsun ama burada kullandığı cümle aslında çok önemli. Medeniyetin güzellikleri diyor, umumun malıdır diyor. Herhangi bir kültürün, herhangi bir e, işte e, ideolojinin, herhangi bir fikrin değildir diyor. E, umumun malı olduğu için de diyor, o zaman tabii ki diyor hani kimse gelip de e, bu umumun malının e, o, e, o, e, sahip olamaz diyor. Çünkü bilim ve teknolojinin ilerlemesine baktığımız zaman sadece bir tane medeniyette ilerlemiyor ki, fikirlerin birbirine kuvvet vermesiyle bir şekilde ilerlemiş oluyor. İnsan fıtratından dolayı bir arayışa giriyor. Yani ilimler bu şekilde ilerliyor. Herkesin bir şekilde buldukları, kaynakları, ilimleri, fenleri birleştikten sonra e, medeniyetler de e, gelişmiş oluyor. Ahlak konusuna baktığımız zaman aslında benim özellikle yani e, vurgu yapmak istediğim konu ah, bazı tabii ki yani menfi medeniyet de olsa bazen ahlaki durumların da e, şey olarak güzelliklerini görebiliyoruz. Onların da aslında kaynağı yine vahiy olduğunu görüyoruz. Yani işte e, herhangi bir iyilik yapmak, e, yardımcılık veyahut işte e, adaletli olmak gibi bazı ahlakın e, o medeniyetteki güzelliklerin de kaynağının aslında vahiy olduğunu görmek mümkün. Yani başta olarak e, geriye gittiğimizde bir şekilde kaynağının vahiy olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki umumun malı olduğunu gösteriyor. Onun için herhangi bir güzelliği reddetmek gerekmiyor. E, karşılaştırma yaptığımız zaman da hani hem Yunan felsefesinde hem Roma felsefesinde tabii ki ikisinde de e, bazı durumlar, e, müsbet durumlar çıkabilir. Farklı olarak e, Yunan felsefesinde demin bahsettik, yani daha fazla bir şekilde hikayelere, mitolojilere, mistik olaylara dayanıyor. Ama oradan da bir şeyler çıkarılmaya çalışılmış işte. Bazı güzellikler çıkmışsa da e, genel olarak baktığımızda menfi olmuş. İşte mesela çok tanrılık gibi. E, halbuki baktığımız zaman yani Yunan felsefesindeki tanrılara baktığımız zaman sanki onlar aslında E, Cenab-ı Allah'ın bir sıfatları, işte Cenab-ı Allah'ın bir esmasına, her esmaya bir e, tanrı vermişler adeta. E, karşısında Roma felsefesine baktığımız zaman işte maddiyatçı, demin bahsettik, e, maddeperest, para, güç, makam, akılcı, daha fazla rasyonalist veyahut üstadın tabiriyle deha, e, akılcı işte e, mantıkta gittiği zaman onlar da tabii, tabii ki bir kısım güzellikler meydana getirmişler. Ama genel olarak baktığımızda hocalarımız da demin dedi, menfi manada bir kişi bir şekilde ikisi de aynı kapıya çıkarmış. İkisi de Üstad başka yerde e, felsefenin ayrımını yaparken söylüyor. Yani ikinci felsefe, e, hikmeti veyahut hayatın anlamını vahiysiz anlamaya çalışan felsefeden bahsediyor. Genel olarak baktığımız zaman bu şekilde hareket ettiklerini görüyoruz. E, yani akılla anlamayı, akılla hikmeti bir şekilde ortaya çıkarmayı. Halbuki vahiy nettir, kesindir. E, hikmeti de, manayı da anlayışla size verir, size e, sunar. Onun için bu e, fikirlerin hani güzellikleri olsa da genel manada bir şekilde hep çatışma içerisinde, birbiriyle çatışma içerisinde geçmiş. Çünkü ikisi de vahye değil bir şekilde menfiyata dayandıkları için.
Evet. Şimdi burada mesela bir cümle var hocam. Bir iki dakikamız daha var sizle beraber de Cemil hocam. Buradaki özellikle verdiği örnekte şu asrın sanatı belki umum malıdır. Yani herkesin aslında bütün insanlığın malıdır.
Evet.
E, Telahük efkardan, semavi şeraiden hem hacat-ı fıtriden hususi şer-i Ahmedi diye ifade, ifadeyi belki açmak gerekiyor esasında. Umumu bu ortak malı, yani düşüncelerin e, birbirini destekleyerek kümülatif bilginin birike, birikerek devam eden bilginin e, ve bunun e, bütün insanlığın ortak çabasıyla gerçekleştiği noktasında bu, bu bir ilişki nasıl yaparız?
Evet. Evet.
Yani bir sünnetullah var. İnsanlar bir fikirde birleşip birbirlerine destek olurlarsa, özellikle bu e, fen bilimlerinde, çünkü muhakematta bu ilahi bilgiyi bundan ayıracak ama insanlığın gelişmesi açısından bakıldığında, terakki açısından bakıldığında bu fikirlerin birbirine destek vermesinin e, aslında fıtri ve şer'i bir unsur olduğunu nasıl değerlendirebiliriz hocam?
Evet, fen bilimleri. Evet, demin bahsettiğim o fikirlerin işte birbirine kuvvet vermesi. Birisi tekeri bulacak, birisi motoru bulacak. Sonuçta bir şekilde araba ortaya çıkacak.
Evet.
Ama kimse demez ki hani ben arabayı buldum.
Evet.
Çünkü oradaki birçok fikrin beraber bir araya gelmesinden, kuvvet bulmasından bir şekilde ortaya çıkıyor. E, bütün tarih boyunca da böyle olmuş zaten. Hiçbir medeniyet herhangi bir bilimi, bir teknoloji kendi başına bulmuş değil. O terakkiyat içinde o birlik önemli. Hangi konularda birlik olacak? İşte bu konularda, iş anlamında, teknoloji anlamında, bilim anlamında fark etmez. Orada o güzellikler hangi medeniyetten olursa olsun bir araya gelip bir şekilde o yeni teknolojiyi ya gelişimleri, terakkiyatı meydana koy, koyması gerekiyor. Bazı konularda onu da demin söyledik. Fıtridir zaten. İnsan hani bir ihtiyacı vardır. İşte A'dan B'ye daha hızlı gitmek istiyor. Bir fıtri bir isteyiştir bu.
At arabasıdır, ondan sonra işte a-, a-, arabadır veyahut uçaktır. E, bu gelişimler de tabii ki sadece bir tane medeniyete verilecek bir şey değil. O fıtrı istekten dolayı, arzudan dolayı, istekten dolayı insan bir şekilde ilim maluma tabidir. Malumatı arıyor bir şekilde. O malumattan da kuvvet duyuyor. Bir şekilde o, e, medeniyetin güzellikleri ortaya çıkıyor diye anlıyorum ben bu parçayı hocam.
E, Cemil Hocam, buradaki e, özellikle firavunane gururun şişmesi, nefislerin belki güçlenmesi, maddiyunluktan gelen, yani tam Hüseyin Hocam'ın o bahsettiği teknoloji, fen teknoloji gibi birçok unsurun esasında insanlarda oluşturduğu bir de gurur ve dalalet fikri var. Bu paketin içerisinde belki hürriyet çok olumlu bir şeyken ama hürriyet hayvaniye dönüşen, yani sınırsız bir e, hürriyet şekline dönüşen, e, ölçüleri ve sınırları olmayan bir heva ve hevese dönüşerek bir istibdad oluşturması e, noktası var burada ifade edilen.
Evet.
Ve burada da Müslümanların bu hissesi karşısında e, Erkan-ı İslami'de e, bir takım ihmallere ve e, terk edişlere dönüşmesi söz konusu. Burada da Bediüzzaman bunun Müslüman toplumların büyük bir belası haline dönüşmesini vurguluyor. Siz orayı nasıl bağlamak istersiniz hocam? Buyurun.
Evet hocam. Öncelikle umumi, e, insanlıkla, yani umumi hataları Üstad saydıktan sonra işte bahsettiğiniz gibi dalalete götüren fikirler, e, işte enaniyet vesaire, gurur. Ondan sonra da tabii ki bir şekilde, e, Müslümanların bu olaylarda hatası yok mu? Müslümanlar hangi, e, bu hatalarıyla, sıkıntılarıyla bu kadere, bu musibete fetva verdiler dedikleri zaman burada Üstad'ın saydığı, yani gerçekten burada yine, e, e, Üstad'ın neden işte asrın imamı olduğunu burada aslında ortaya koymuş oluyor. Gerçekten veciz bir ifadeyle yaptığımız ihmalkarlıkların, işte ibadetler konusunda namazı sayıyor, özellikle zekatı sayıyor, orucu sayıyor. Bunlardaki lakaytlıklar ve tembellikler yüzünden misliyle ceza gördük diyor. İşte beş vakit namaz kılmadık. E, karşılığında beş sene bir şekilde süründük yani bir, e, tabiri caizse. E, zekatı vermedik, e, malımızdan olduk. E, oruç tutmadık bir şekilde, e, o savaş e, zamanında gerek hani, e, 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 savaşın, e, ortasında olanlar gerekse, e, savaşa hazırlık yapan dönemlere baktığımız zaman gerçekten çok meşakkatli geçmiş. Yani bir şekilde bunları belki şöyle de bakmak mü-, mümkün tabii ki. Orada Üstad o, e, hadisten de bahsediyor bir müjde olarak. Hani musibetler bir şekilde veyahut hani şefkat tokatları da başka yerde bahsediyor. Belki bunları bir terbiye olmak da gö-, e, mü-, gör-, olarak da görmek mümkün. Şefkat tokatlarıyla bir şekilde yine kendine insanı getiriyor. Kendini toplumu bir şekilde kendine getiriyor. Kendi, e, değerlerine tekrar, e, sahip çıkmasını sağlıyor ki Üstad böyle bir yani kıyası yapmış. Yap, e, İslam'ın şartlarındaki ihmalkarlık bize bu zorunlu olarak, e, zorunlu bir menfi ibadete sürükledi. Bir şekilde yaptık diyor. Bu aslında çok önemli. Sadece geçmiş olarak hani değerlendirmemek lazım. E, geleceğe de baktığımız zaman aynısı bir şekilde Hani başta diyor ya işte bu musibet e, mazideki cinayetlerimizin neticesi ama aynı zamanda e, mükafatında mukaddemesidir diye. E, şu anda tabii ki mazi değil, bir şekilde e, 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 geleceğe baktığımız zaman da e, aynı hatalara, aynı sıkıntılara e, girmemek için oradaki e, e, ihmalkarlıkları bir şekilde izale etmek gerekir. Tabii bunun dünyevi sebepleri de var. Üstad burada tabii ki İslam'ın şartlarına ihmalkarlıktan bahsediyor ama dünyevi sebepleri de bu musibetin gelmesini de demin hocalarımız da zaten bahsetti. İşte aynı şekilde ilimde, fende de, bilimde de bazı mekteplerin kapatılmasında, devam edilmemesinde bunları da e, görmek lazım. Yani zamanın şartlarına da ayak uydurmamak. Bu da belki sünnetullah kuralı. Yani namaz, zekatı, oruçu ihmalkarlık yaptık ama e, vesile olarak baktığımız zaman işte şart, zamanın şartlarına ayak uyduramadığımız için geldi. Hani bir uhrevi sebebi var belki, bir de bir dünyevi sebebi var. Bu şekilde de bir bağımlılık oluşuyor tabii ki. Hani başkalarına bağımlı olmuş oluyorsunuz. Başkalarına bir şekilde e, e, ayak uydurmak zorunda kalıyorsunuz. Onların medeniyetlerinin neticede öyle olmuş. E, kendinizi adapte etmeye çalışmışsınız. E, bunun da bir tabii ki bir misliyle tokadı gelmiş. Ama ben geleceğe baktığım zaman hani aynı sıkıntıları, aynı, çünkü geçen haftalarda İslam medeniyetinden bahsetmiştik. Ee, hani pratik, teoriden değil pratikten aynı sıkıntılar yaşanmaması için hani oradan bir ders çıkarmak lazım. Tarih tekerrür etmemesi için.